Çanakkale'den Ferdi Bey hattımızda. Hoş geldiniz Ferdi Bey.
Sağ olun hocam. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Hayırlı geceler.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Hocam benim zekatla ilgili bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Ee, devletin karşılayamadığı ve valilik oluruyla para toplama izni oluyor ya, hani şey gibi, örneğin ölümcül kas hastalığı, e, yani ölümcül kas hastalığı bulunan hastaya destek verebilmek adına zekatımızı onların sağlığına kavuşması için verebilir miyiz?
Hı hı. Hemen soralım Ferdi Bey. Teşekkür ederiz böyle bir soru sorduğunuz için. Çanakkale'ye de selam ederiz. Hayırlı bereketli akşamlar. Özellikle yaşı küçük yavrularımızın işte D M D hastalığı deniliyor, efendim S M A hastalığı deniliyor. Birkaç farklı varyantı da var bunun. Ve bunların tedavilerinin de yurt dışında yüzde yüz olmasa da büyük ölçüde halledilebildiğini ve bu işlemlerin de bir hayli pahalı olduğunu biliyoruz hocam.
Evet.
Yani ailelerin paylaşımlarından bunu görüyoruz. Rabbim acil şifalar ihsan etsin. Bir an evvel sağlıklarına kavuşsunlar. Tabii haliyle bu yüksek ücretlerin karşılanabilmesi için de Ferdi Bey'in de söylediği gibi valilik oluruyla, onayıyla bir takım kampanyalar düzenleniyor. Biz zekat mükellefiysek eğer bu kampanyalara zekatımızı verebilir miyiz?
Zekat çok özel bir ibadettir. Bu özel ibadetin şartlarına riayet edilerek yerine getirilmesi icap eder Furkan Hocam. Bir, kişinin e, dinen fakir olması gerekir zekata ehil olabilmesi için. Diyelim elinde nisap miktarı malı var ama o nisap miktarı malın karşılığında borcu var. Aslında o nisap miktarı malı karşılığında borcu olduğu için veya borcundan dolayı elindeki para nisabın altına düşüyorsa o kişiye yine zekat verebiliriz. Bu noktada tedavi olmak e, temel ihtiyaçlar kapsamındadır. Bir kimse kendisi, ailesi için, çocuğu için, eşi için böyle bir tedaviye girişmişse ve tedavide kendisine belli bir masraf çıkmışsa, bu masrafı karşıladığında o, o artık e, tedavi süreçleri başlayacaksa ve bu güvenilir kuruluşlar vasıtasıyla, işte başta valilik olurları vesaire bunlarla yapılacaksa o zaman e, burada bu kardeşlerimize e, zekat verilebileceğini söyleriz. Ama burada bir takım yani bizi tereddüde sevk eden hususlar da var. Valilikler e, bu tarz kampanyalarda ister istemez yani o tedavinin yapılabilmesi için belli şartların olması gerekiyor. İşte çocuklar belli yaşı geçmeyecek, belli kilonun üstünde olmayacak ve benzeri özel şartlar var. Eğer bu özel şartlar oluşmamışsa o parayı o aileye aktarmaya, aktarmayıp başka e, mesela benzer durumda olan kişilere aktarabiliyorlar. Bu ve benzeri e, durumlar açıkçası yani bir de bu şartların hepsinin tahakkuk edip etmediğini tespit etmek de bazen mümkün olmayabiliyor. Ben o yüzden ısrarla şunu söylüyorum. Evet, bu şartların tespit ettiğini öğreniyorsanız, biliyorsanız tamam zekatınızı verebilirsiniz. Ama emin değilsiniz, bilmiyorsunuz.
Siz yüzde iki buçuğu yine götürün ihtiyaç sahibi, şartları tutan fakirlere verin. Geriye kalan zekat yüzde iki buçuk bakın. Yüzde doksan yedi buçuktan bu kardeşlerimize sahip çıkalım, destek olalım, kol kanat gerelim. Yani zaten Türkiye'de sayıları çok az. Yani seksen milyona sahip bir nüfusumuz var. Bu kardeşlerimizi rahatlıkla başka sadakalarımızla, diğer desteklerle, zekat harici diğer yardımlarla rahatlıkla tedavi ettirme imkanımız var. Dolayısıyla hani zekatın özel şartları tahakkuk ediyorsa olabilir ama bu, bu konuda emin değilsek, olup olmadığını, şartların gerçekleşip gerçekleşmediğini en, bundan emin değilsek o zaman diğer e, sadakalarla bu tedavileri desteklemek daha doğrudur.
Eyvallah. Yani infakın çeşitlerinden bir tanesi zekat.
Tabii.
Ama sayısız farklı çeşitleri var. İnfak etmek için aslında gayret etmeliyiz. Bu manada hocam çok güzel bir şey söyledi. Nüfusumuza oranla hesap ettiğimizde bu tarz rahatsızlıklar yaşayan özellikle minik yavrularımızın sayısı çokça az. Yani biz bunu milletçe ya da büyük holdinglerce, büyük bir takım firmalarca nasıl halledemiyoruz? Yıllardır düşünüp üzerinde böyle kafa yorduğum bir şey. İnşallah bir gün bütün bu sorunlardan milletçe kurtuluruz ve çocuklarımızı sağlıklı bir şekilde sevme imkanına sahip oluruz. Sosyal medyadan gidiyorum. Osman Bey'in bir zekat sorusu var. Osman Beyler dört kardeşlermiş efendim. Diyorlar ki evlilik düşüncesiyle birikim yapıyoruz. İki abim de nişanlı diyor hocam. Kimileri diyor ki siz nişanlısınız, sizin zekat vermeniz gerekli değil. Evlenecek kimseye zekat düşmez diyor. Hepimiz aslında bu niyetteyiz. Yani evlenme arzusuyla para biriktirdiğimiz için bu bize makul geliyor. Fakat şimdi verecek miyiz, vermeyecek miyiz bir belirsizlik var. Hepimizin parası ayrı. Herkes ayrı ayrı mı hesap edip verecek? Yoksa biz bunları beraber biriktirdiğimiz için toplu halde hesap edip o şekilde mi zekat vereceksek şayet vereceğiz. Bu hususları merak ederiz demiş. Ne dersiniz?
İleride evlenmek, ev satın almak, araç satın almak, işte hacca gitmek ve benzeri maksatlarla birikim yapmak zekata mani değildir. Yani zekat, bundan dolayı kişi zekat ödemezlik yapmamalıdır. Şayet şu olduysa anlarız. Yani düğün tarihini belirlemişler, düğün salonuna işte örneğin altıncı ayda düğün yapacaklar, orada para gidecek, yani verilecek. Mobilyadan, mobilya mağazasıyla anlaşmışlar, Haziran'da gidecekler, mobilyayı alıp parasını teslim edecekler. Böyle yazılı veya sözlü bir anlaşma yapılmışsa ki Din İşleri Yüksek Kurulumuz bunu para o alana kanalize edilmişse, yani ev alacaksanız böyle bir sözleşme yapmışsanız, işte araba alacaksanız böyle bir anlaşma yapmışsanız, hı hı. evlenecekseniz bu minvalde gerekli yerlerle teşebbüste bulunup harcamalar e, konusunda bir yani kendinizi bağlamışsanız o e, borçlarınız nispetinde, ödemeleriniz nispetinde elinizdeki parayı düşerseniz zekata tabi değildir deriz o miktarın.
Ama böyle bir anlaşma, böyle bir sözleşme yok. Hocam ileride düşünüyoruz. Bu düşünce elimizdeki birikimin e, zekatını vermekten alıkoymamalı bizi. Zekatımızı muhakkak hesap edip vermeliyiz. Bu işin birinci kısmı. Kardeşlerimiz bir de birikimlerini beraber yapmışlar. Ee, İslam'da ferdi mülkiyet esastır. Dolayısıyla herkesin ne kadar parası var orada aşağı yukarı bellidir. Yani örneğin ortada beş yüz bin lira varsa bunun yüz bin lirası bir kardeşindir, iki yüz bin lirası bir kardeşindir. Bu hesabı kitabı yapıyorlardır, yapmıyorlarsa da yapsınlar. Çünkü yarın bir gün aralarında bir anlaşmazlık olur. Bu paranın ne kadarı senindir, ne kadarı benimdir. Bu sefer ayrı tartışmalar, ayrı anlaşmazlıklar ortaya çıkabiliyor. Velhasıl herkesin kendi payına düşen miktar, nisap miktarına ulaşmışsa her biri ayrı ayrı zekatla mükelleftirler. Ve bu kardeşlerimiz sadece zekatla değil, kurbanla da mükelleftirler. Ee, o yüzden yani bu hesaplarını yapsınlar.
Onları da düşünüp taşınsınlar.
E, toplamları değil de her birinin payına düşen nisap miktarına ulaşıyorsa, en azından kendi payına düşen nisaba ulaşıyorsa o kişinin zekat vermesi gereklidir.
Peki efendim. Şimdi sosyal medyadan, bugün biraz sosyal medya ağırlıklı gitmek istedim. Sosyal medyadan izleyicilerimiz bana gönül koyuyorlar sorumuzu sormadınız diye. Betül Hanım selamlarını iletmiş. Oruçla alakalı bir soru soruyor. Malum üç aylardayız. Nafile oruç tutarken aynı zamanda geçmişte tutamadığımız kaza oruçlarına da niyet edebilir miyiz demiş. Yani iki niyet bir arada olabilir mi? Bu hususu merak ederiz diye soruyor.
Bir ibadet iki ayrı niyetle ifa edilmez. Yani namaz kılarken ben bu namazı hem nafile hem kaza niyetiyle kılamam. Oruç tutarken bu orucum hem nafile oruç hem kaza orucu olsun diyemem. Ee, kardeşlerimizin burada yapması gereken net karar verecekler. Ben ne yapmak istiyorum? Nafile oruç tutmak istiyorum. O zaman nafile niyet etsinler. Kaza orucu tutmak istiyorum. O zaman kaza orucu diye en geç imsak vaktine kadar, bu belirlemede burası da çok önemli. En geç imsak vaktine kadar kesin karar vermiş olmaları ve ben bugün oruç tutacağım diye niyetlenmiş olmaları gerekiyor. Dolayısıyla bir niyetle iki ayrı ibadet ifa edilmiş olmaz.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah kabul etsin. Dilek Hanım, muhterem hocam, eşimle, eski eşimle anlaşamadık ve ayrıldık demiş. Karşılıklı rızayla e, bu karara vardık ve ben şu anda çalışmıyorum. Abimlerle yaşıyorum. Herhangi bir kazancım yok. Sadece yüz elli gram bir bileziğim var demiş. E, eşinden ayrılmış, yani dul olduğum halde ve abimle yaşadığım için bana zekat vermek isteyenler oldu. Ben almadım. Alabilir miyim diye de çok merak ediyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bazen ihtiyaçlarım oluyor, param yok, bilezikleri bozdurmam mı icap eder? Yani bu hususta bir karara varamadım, ne dersiniz demiş.
Allahu Ekber,
Kardeşimiz nisap Mala sahip, anladığımız kadarıyla yüz elli gram dediniz çünkü.
Hı hı.
Nisap miktarı mala sahip olan bir kimse dinen zengindir. Dinen zengin olan kimsenin de e, zekatla mükellef olduğunu ifade ederiz. Dolayısıyla bu kardeşimizin bırakın zekat almayı, zekat vermesi gerekir. E, zekat alamaz. Elindeki birikimin bir şekilde zekatını vermesi gerekir.
Yani kişinin dul olması, yetim olması bu manada zekat alabileceği ya da vermeyeceği anlamına gelmiyor.
Hükmü değişmiyor. Gelmiyor, evet.
Peki. Esra Hanım hayırlı akşamlar, iyi yayınlar dileklerinde bulunduktan sonra tevekkül etmek ne demektir demiş hocam. Mesela bir iş için hiçbir çaba göstermeden ben bu işi Allah'a bıraktım demek tevekkül müdür ve doğru mudur diyor. Ya da bir niyet, niyetiniz var, şu duayı, şu sureyi oku diyorlar. O niyetine, o arzuna, emeline kavuşacaksın diye nasihat ediyorlar. Bunun bir gerçeklik payı var mı demiş.
Dere kenarına evi yapıp Allah'ım bu evi yıkma demek tevekkül değildir. Tevekkül, tedbirlere sıkı sıkıya harfiyen riayet ettikten sonra Ya Rabbi ben bu elimle, duanın manası da budur aslında Furkan Hocam.
Evet.
Ellerimizi kaldırmak, Ya Rabbi ben bu ellerle yapılacak olanları yaptım, bundan sonrası sende. Koru, kolla, muhafaza et. O yüzden tevekkül kulun üzerine düşeni yaptıktan sonra Rabbine niyazda bulunmasıdır. Eşeğini sağlam kazığa bağladıktan sonra namaza durmaktır. Veya işte e, Peygamberimiz, aslında tevekkül deyince aklımıza Peygamberimiz geliyor. Keşke şu program vakti çok müsait olsa da uzun uzun izah etsem. Ama sadece hicret hadisesi. Hicret tevekkülün çok somut bir göstergesidir. Allah Resulü hicrette öyle bir plan, öyle bir program yapıyor ki e, her gündüzün herkesin uyuduğu o saatte, o sıcak saatte çıkıyor yola. E, Medine istikametini değil, tam aksi istikamete gidiyor. Halbuki yani Allah beni korur, ben Allah'ın peygamberiyim, beni korumayacak da kimi koruyacak demiyor. Bütün tedbirlerini, üzerine düşen her şeyi yapıyor. elli yaşını geçkin bir vaziyette Sevr mağarasını kardeşlerimiz bilir. O Sevr tepesine, o Sevr dağına, Sevr mağarasına çıkıyor ve üç gün boyunca orada kalıyor. Yani bu tevekkül değil de nedir? İşte üzerine düşeni yaptıktan sonra, ondan sonra mağarada müşrikler geldikten sonra endişelenen Hazreti Ebu Bekir'e la tahzen innallaha ma'ana, üzülme, mahzun olma, korkuya kapılma. Biz bu ellerle üzerimize düşeni yaptık. İnnallaha ma'ana, Allah bizimle beraberdir. Tevekkülü en özet böyle ifade edebiliriz.
Eyvallah. Şimdi izleyicimiz de söylemişti. Ee, bazen falanca duayı şu kadar okuduktan sonra falan diye böyle hani çokça bilinir.
Evet. Hmm.
Özellikle salat-ı tefriciye mesela.
Doğru.
İşte dört bin dört yüz kırk dört defa okursan falanca muradın, artık ne arzu ediyorsan ona Garanti verircesine bazı sözler duyuyoruz. Bu da o zaman doğru değil herhalde.
Kesinlikle doğru değildir. Bu ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir sayıyla bize bildirmiş olsaydı bir anlam ifade ederdi. O yüzden biz namazdan sonra otuz üç defa Subhanallah diyoruz. otuz defa deyip bırakmıyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem otuz üç dediği için. Ama onun dışında kendi kafamıza göre şu duayı şu kadar tekrar ederseniz, bugünlerde de çok çok yaygın Esma, Yüce Rabbimizin esmasını okumak, anlamak, dualarımızda Rabbimize bunlarla yalvarmak ne kadar güzel bir şey aslında Furkan Hocam, ama işte şu Allah'ın şu ismini şu kadar okursan veya şu salatu selamı bu kadar getirirsen, bu ayeti bu kadar okursan şeklinde özel formüle edilmiş ve sünnette de sahih hadislerde de karşılığı olmayan şeyleri bugün belli amaçlar dahilinde iyi okursanız iyileşirsiniz, okursanız şundan korunursanız, okursanız bu isteğiniz, bu dileğiniz yerine gelir şeklinde bu tarz şeylere alet etmek kesinlikle doğru değildir. Bunun tevekkülle e, bağlı, bağı ve bağlantısı yoktur.
Eyvallah. Şimdi e, vaktimizin sonuna doğru geldik ama burada önemli olan bir şey daha var. E, programın baş ilk kısmında, ilk dakikalarda işte Miraç gecesine özel namaz falan diye konuşmuştuk. Ona bidat demiştik hocam.
Doğru.
Bu da böyle değil mi? Yani böyle olmayan şeyleri varmış gibi göstermek, işte kırk bin ihlas okursan ev sahibi olursun e, diyorlar. İnsanlar okuyor. Ben bu de bir de şurada böyle bir tehlike olabilir mi acaba diye düşünüyorum işte. Bu bilgilere eriştikten sonra okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Nitekim sana verilen o görevi bir şekilde ifa ediyorsun. Sonra olmuyor iş. Olmayınca bu sefer Allah'a karşı böyle bir sanki doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Bir küskünlük başlıyor. Ya ben yaptım bak gördün mü bana vermedin, etmedin diye. Bu çok daha tehlikeli durumlara götürebiliyor insanı. O yüzden daha fazla dikkat etmek lazım değil mi?
Kesinlikle dikkat etmek lazım. Burada dediğim gibi özel bir sayı bildirilmemişse Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bizim bu tarz sayılarla şunu şu kadar yaparsanız şu istediğinize ulaşırsınız şeklinde e, bir şey dinde var kabul etmek bu bid'attir. Dine sonradan bir şey ilave etmektir. Kardeşlerimiz bundan sakınsınlar ve aslında güzel bir kıssa da vardır. Çok kısa, onu da sevgili izleyenlerimize, dinleyicilerimize paylaşmak da isterim.
Buyurun hocam, buyurun.
Bir derviş yolda giderken yanından bir genç ilerler, elinde bir sepet elma. E, hayırdır delikanlı, nereye gidiyorsun? İşte şu elmaları şu sevdiğim kişiye götürüyoruz. Şu işte sevdiğimiz bir dostumuz var, ona götürüyoruz. Peki kaç tane elma var el, e, sepetinde? İnsan sevdiğine bir şey götürürken hiç sayar mı demiş.
Ya,
Dervişin o arada elinde tesbih, tesbih kopartmış, atmış.
kopartmış tesbihi.
Yani evet, Hazreti Peygamber otuz üç derse onda bir hikmet var deriz, yaparız. Ama onun dışında Allah'ım sen bana bunu verirsen, işte ben bu kadar söylüyorum, sen de bana bunu ver şeklinde böyle pazarlıklı bir şekilde söyleyeceğimize Bir defa la ilahe illallah diyelim. Bütün hücrelerimiz şaha kalksın. Ondan sonra isteyeceğimizi isteyelim. O belki kırk bin söylemeye bedeldir. Ama samimi, içten, gerçekten hissederek yapmak, sayı bazen samimiyeti de öldürüyor.
Aynen öyle.
Bu vesileyle kardeşlerimize bu minvalde hatırlatma yapalım ama şunu da asla demek istemiyorum. Kendimizi disipline etmek adına. Çünkü bazen kendimize kurallar koymayınca şey yapabiliyoruz, ges, e, e, yani ne, ihmal edebiliyoruz, gevşek davranabiliyoruz.
İhmal edebiliyoruz bazen.
Ben bugün yüz defa estağfurullah diyeceğim. Ve samimi bir şekilde, içtenlikle bunu diyebiliriz. Yani kendi tecrübelerimizi hayatımıza böyle sayılarla kendimizi bağlayabiliriz ama bu dinde vardır şeklinde böyle bir e, bunu formüle etmek doğru değildir.
Eyvallah. Duanın tarifinde bir hocam, Allah selamet versin, e, hep derdi ki insan nefes aldığı zaman, şimdi nefesi karnımızdan alıyoruz, diyaframımızdan, ağzımızdan bir şekilde çıkıyor. Dua ederken o nefes karından sonra, diyaframdan sonra şöyle gönlü bir dolaşsın, ondan sonra ağzından çıksın ki gideceği yere rahat varsın derdi.
Eyvallah.
İnşallah böyle yapalım dualarımızı. Bizi de dualarda ihmal etmeyin. Ayşe Hanım demiş ki, muhterem hocam kızım rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Ölmeden önce bize e, şey eşi kendisine zorla kredi çektirdi. Kızım zorla çekti yani. Bunun bir vebali var mıdır bu hususu merak ederiz demiş.
Evet, tabii oradaki zorlamanın mahiyetini vesaire bilmiyoruz ama bir kimsenin, yani bu ister anne baba olsun, ister evlat olsun, ister eş olsun, bizi dinimizin istemediği bir şeyi yapmaya, zorlamaya, dayatmaya hakları yoktur. La ta'ate li mahlukin fi ma'siyetillah. Allah'a isyan olan bir şeyde kula itaat olmaz. Eşimiz de istiyorsa, anamız babamız da istiyorsa, evladımız da istiyorsa bu krediye veya dinin onaylamadığı herhangi bir şeye asla yanaşmamak gerekiyor. Ee, belki o zorlamanın mahiyetini dediğim gibi bilemiyoruz. Rabbim kardeşimize rahmet eylesin. Bol bol hayır hasenat yapsınlar arkasından. Onun için de istiğfarda bulunsunlar. Ama e, yapacak bir şey yok artık. Hani gelen, geçen geçmiştir. E, kardeşimizin bağışlaması için niyazda bulunsunlar, hayır hasenat yapsınlar onun için. Özelde söyleyeceğimiz çok.
Evet, Allah rahmet eylesin. İsmet Bey babası adına bir soru soruyor. Babası önümüzdeki haftalarda bir ameliyat geç, geçirecek ve nafile oruçlarda özellikle pazartesi, perşembede çok dikkat eder diyor. Tutar oruçlarını kendisi. Göz damlası kullanması da icap ediyor bu ameliyattan sonra. Acaba orucu bozar mı diye sormuş.
Evet, göz damlası orucu bozmaz. Din İşleri Yüksek Kurulumuzun yaklaşımı bu şekildedir. Çünkü göz damlası doğrudan sindirim sistemiyle, midemizle doğrudan bağlantısı olmayan bir uzuvdur. Yani o damlatılan damlaların çoğu da gözün açıp kapatmasıyla, kırpmasıyla zaten vücudun dışına atılır. Dolayısıyla göz damlası kullanmak oruca zarar vermez.
Peki efendim.
Fatma Hanım Muğla'dan takip ettiğini söylemiş programımızı. Muhterem hocam, hamden kesiran tayyiben mübareken fih ifadesini namazda nerede söyleyeceğiz demiş.
Rükudan doğrulduktan hemen sonra hani Semi Allahu limen hamideh dedikten sonra hmm. Rabbena lekel hamd diyoruz. Ondan sonra işte Rabbena lekel hamd dedikten sonra hamden kesiran tayyiben mübareken fih şeklinde daha evvelki programlarda daha uzun uzun izah etmiştik. Böyle hızlıca cevaplamıştık.
Söylenirse güzel olur.
Eyvallah.
Erdem Bey, e, az evvel cevaplamıştık ama bu soruyu ihtiyaca binaen tekrar söyleyelim. Geçen yıl rahatsızlığım nedeniyle Ramazan orucunu tutamadım ve fidyemi de veremedim demiş. Geçen senenin oruç fidyesini bu sene henüz Ramazan gelmeden önce vermemde bir sakınca var mı diyor. Az evvel cevapladığımız sorunun biraz farklı versiyonu.
Farklı. Şimdi daha önceki soru bu sene Ramazan daha gelmeden bu seneki Ramazan'ın fidyesini verebilir miyimdi? Cevabımız hayır, veremezsiniz Ramazan gelmeden demiştik. Ama bu kardeşimiz geçmiş Ramazan'ın fidyesini vermek istiyor. O zaten geçmiş. Zaten bu zamana kadar belki imkanı var idiyse verilmesi gerekiyordu. Belki sıkışıklık ve benzeri sebeplerle bu zamana kadar verilemedi. Artık verilebilir. İster bu Ramazan geldikten sonra, ister gelmeden önce tabii ki fidye verilebilir. Kardeşlerime ben şunu da hatırlatmak istiyorum. Hani Ramazan otuz gün ya, o otuz fidyeyi toplu olarak beraber vereceğiz gibi düşünebiliyorlar. Böyle bir zorunluluk yok. Diyelim bu ay benim üç fidye ödemeye gücüm yetiyor. üç oruç fidyesini öderim. Bir dahaki ay üç, böyle on ayda on taksitte mesela fidye borçlarımı kapatabilirim. Bu da bir kolaylık, en azından hani sıkışık durumda olan kardeşlerimiz de bu şekilde fidyelerini ödeyebilirler.
Tabii burada şuna dikkat etmeyi unutmayın. Yani ben işte şu tarihte oruç tutmuş, tutamamıştım. O tarihteki fitre miktarı buydu. Dolayısıyla fidyesi şuna tekabül ediyor değil. Vereceğimiz tarihte fidye miktarı, fitre miktarı ne kadarsa ve vereceğimiz fidye neye tekabül ediyorsa onu vereceğiz. Bu hususta hesaplama hatası yapmamanızı özellikle istirham ederim. Artvin'den bir telefonumuz var efendim. Selim Bey hattımızda. Hoş geldiniz Selim Bey.
Hoş bulduk Furkan Bey. Size ve hocama selamlarımı iletiyorum Artvin'den.
Ve aleyküm selam. Bizden de Serhat şehri Artvin'e selam olsun.
Allah razı olsun. Aleykümselam. Hocam e, hızlıca sorumu sorayım.
Buyurun.
Maaş aldığımız bankanın bu sene yeni bir sistem var promosyon adında.
Hı hı.
Ama şöyle e, verdiği promosyonu almıyoruz. Onun yerine sıfır faizli kredi sunuyor. Bu krediyi kullanmak caiz midir hocam?
Hemen soralım Selim Bey. Artvin'e selam olsun efendim. Dua bekleriz sizden. Hayırlı, bereketli akşamlar. Tabii belki de mütedeyyin insanların, dini hususta bazı şeylere dikkat eden insanların promosyona olan mesafesinden dolayı bankalarda, konvansiyonel bankalarda yeni bir takım argümanlar geliştirdiler. Promosyonu alma, biz sana sıfır faizli kredi verelim diyorlar. Evet. Bunu almak caiz mi?
Promosyonun hükmü neyse faizsiz krediyi almanın hükmü de esasında aynıdır. Çünkü esasında mantıkta, temelde bir değişiklik yoktur. Örneğin banka kardeşlerimize yüz bin lira promosyon mu verecekti? O yüz bin liranın yerine diyor ki ben size dört yüz bin lira faizsiz kredi vereyim. Aslında o dört yüz bin liralık faizsiz krediyi bir başka bankaya gidecek olsa, dese ki bana bir dört yüz bin lira kredi verin dese, bir yıllık örneğin anlaşma yapılsa, ortalama onun faizi yüz bin lira olacak.
Evet.
Yani banka aslında faizini en baştan promosyonu vermemek suretiyle tahsil etmiş oluyor. Ee, yani bu faizsiz kredi de bizim bildiğimiz manada gerçekten bir faizsiz kredi durumu değil, faizi peşinen promosyon yerine sayılarak tahsil edilmiş bir kredi durumu söz konusudur. Dolayısıyla temel ihtiyaçlarını karşılayabilen kardeşlerimizin hem promosyondan hem de promosyona alternatif olarak verilen faizsiz krediden uzak durmalarını biz zaten öteden beri tavsiye ediyoruz.
Peki efendim. Hocam çok teşekkür ederiz. Müstefit olduk. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki bizim hocamızsınız.
Çok sağ olun.
Allah sizden razı olsun. Evet muhterem izleyicilerimiz, değerli dostlarımız, büyüklerimiz, küçüklerimiz, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Cenab-ı Allah ruhsat verirse inşallah tekrar birlikte olmak ümidi ve duasındayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki rükûları, secdeleri, abdestleri ve vakitlerine riayet ederek beş vakit namazı kılmaya devam eden ve bu beş vakit namazın Allah katından gelen bir emri hak olduğunu kabul eden kimse cennete girer. İnşallah Cenab-ı Allah'ın bize emrettiği şeyleri yapıp yasakladığı şeylerden de yüz çevirerek vaat edilen cennete gireriz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Öşür farz mıdır, vacip midir?
Eşinin ısrarıyla orucunu bozan bir hanımefendi bu orucun kefaretini
Dinimizde zorlama var mıdır?
Hangi kişilere kurban düşer?
Şafii mezhebine göre evde itikafa girebiliyor muyum?
Kat temizliği ne?